Merhabalar arkadaşlar. Bugün Sivri'ye geldik. Dün evin önündeydik. Bugün de Sivri'ye geldik. Dayım otları işlemeye başladı yolun. Biz de dedemle burada dalgıç vardı. Dalgıcı çıkardık. Boru su gevşemiş. Biraz da eğilmiş. Onu düzelttik. Dayım şimdi işliyor. Annem burada domates fidalar vardı. Onların etrafındaki otları temizliyor. Yukarıya dayımın oraya doğru gidelim. Arkadaşlar şuraları dayım şu şekilde işlemiş. Şöyle. Dayım şurada işlemeye devam ediyor. Arkadaşlar burayı şöyle yaptık. Şurası biraz kırılmışım şuradan. Burayı düzelttik, kestik. Şurayı da biraz ileriye kalktırdık. Burayı böyle yaptık. Yukarıları işledik. Buraya geldik. Motor biraz ısınmış, o yüzden gaz yemez oldu. Şurada patlak borular vardı. Onları birleştirip bağladık. Şu şekilde. Şu aşağısı işlenecek şimdi. Hava da gürlemeye başladı ama hayırlısı bakalım arkadaşlar. Mantar toplamaya geldik. Bakın mantarlara.
Doğal, organik.
Doğal organik böyle topluyoruz.
Doğanın verdiğini insana hiçbir şey vermez.
Evet arkadaşlar, dayımlardan evet. Şu şekilde şurada da varmış. Şurada. Şu şekilde şurada. Şurada da var. Her tarafta dün daha yenice yağmur yağdığı için, havada sıcak olduğu için erkenlik çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde dayım şimdi sökecek.
Şöyle söküyor, ben de topluyorum. Poşetimize atıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şurada da patlamış. Bakın arkadaşlar. Yani şurada da. Şurada. Şu şekilde büyüklük bakın. Maşallah maşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda mantar toplamayı bitirdik. Şu şekilde bayağı topladık. Şimdi bahçeye doğru gidiyoruz. Oradan da zaten işlerimizi bitirdiydik. Malzemeleri arabaya koyup gideceğiz inşallah. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.